Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Run.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın! Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Abi daha belli olmadı abi. Kıyma bize abi. Abi. Abi!
Lan kodumun deli soykası. Git.
Gitmiyorum lan.
İkide bir buraya gelme lan. İt.
Sen ölmedin mi ya?
Yok. Ben öyle kolay kolay ölmem.
Bak ya bu işi doğru yapın ya s*** gideceğim ha.
Using adrenaline shot now.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Ay yerlerde sürünüyor. Ah kocaman adam yerlerde sürünüyor ya.
Bu işe 75 yılımı verdim. Tutmayın tutmayın, kaçamaz bir yere.
Ne diyor lan bu? Gel lan buraya Süper Mario.
Bak şimdi ne yapacağım.
Carl canın cehenneme.
Mahmut Tuncer Show'a hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Vur bakalım Yiğido.
Tamam abi, tamam abi. Tamam abi.
Hay babam emciğine. Kule yok mu kule? Kule yok mu?
Erdal abi bekle, geliyorum abi. Bekle dayan abi.
Yemin ediyorum kardeş gibi kardeşsin. Canı yerin.
Oğlum sakin ol lan.
Hadi atlayın şu lanet helikoptere. Uçuyoruz bebeğim, sıkı tutunun.
Ölüyor da.
Lan Allah belanı ver. Lan Allah belanı ver.
Ne lan bu? Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Using first aid kit.
Basmışım o minasidi taş gibiyim.